Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allah.
Subhanahu ve Teala amma yekulune uluven kebira ve kebbirullaha tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kethira ve kebbirullaha tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Kad eflehal müminun. Kad efleha men tezekka ve zekere isme rabbihi fesalla. Sadakallahu azim. Muhterem cemaat-i müslimin, mübarek Ramazan ayına veda edip Ramazan bayramına kavuşmuş bulunuyoruz. Kadrini, kıymetini bilip değerlendirebildiysek ne mutlu bizlere. Bize emanet olarak verilen hayatı ve bereketli günleri iyi değerlendirerek ebedi mutluluğa ulaşmak hepimizin özlemi ve hedefi olmalıdır. Bunun da nasıl elde edileceği hutbenin başında okuduğum ayet-i celilede şöyle beyan edilmektedir. Temizlenen, Rabbinin adını anıp ona kulluk eden kimse kuşkusuz kurtuluşa ermiştir. Muhterem cemaat, Bayram günleri bir aylık nefisle mücadelenin sonunda artık yiyip içebileceğimiz meşru ölçüler dahilinde dost ve akrabalarla sevinçlerimizi paylaşacağımız günlerdir. Bu günler Müslümanların oruç ve diğer ibadetlerle nefislerini terbiye ettikleri, Allah'ın emirlerine riayet etmenin hazzını, sevincini yaşadıkları şükür günleridir. Değerli müminler, imanımızın sesine kulak vererek bayramın manevi havasını beraberce teneffüs etmek üzere camilerimize koştuk ve bir araya geldik. Camiye gelişimiz ve bu manevi atmosferi birlikte yaşayışımız bizde kalıcı güzel izler bırakmalıdır. Bu da ancak kendimizle baş başa kalarak, nefsimizi hesaba çekerek, hayatı sorgulayarak ve ibret almakla mümkündür. Muhterem cemaat, bayramı bir tatil anlayışıyla değil, manasına uygun şekilde değerlendirelim. Günlük koşuşturmaların telaşıyla arayamadığımız, geçim meşgalesiyle hal ve hatırlarını soramadığımız yakınlarımızı, dostlarımızı bu bayramda unutmayalım. Mümkünse bizzat gidip ziyaret ederek, değilse en azından telefonla arayarak gönüllerini, dualarını, hayır dualarını alalım inşallah. Özellikle anne, baba, dede, nine gibi yakın akrabalarımızın ve yaşlıların dualarını alalım. Veremeyeceğimiz küçük hediyelerle fakirler, yoksullar, yetimler ve çocuklar sevinsin. Mümin kardeşlerimizle varsa aramızdaki dargınlık ve kırgınlıklar sona ersin. Sevgi, saygı, af ve musafaha yolları açılsın. Muhterem kardeşlerim, bayramlar birlik ve beraberliğin pekiştiği, dargınlık ve kırgınlıkların giderildiği müstesna günlerdir. Bayramlar büyüklerin, yaşlıların, hastaların ziyaret edilerek gönüllerinin alındığı önemli günlerdir. Yine bayramlar komşularla olan irtibatımızın daha da güçlendirilmesi, hal ve hatırlarının sorulması gereken günlerdir. Birbirlerini Allah rızası için ziyarette bulunanların Yüce Rabbimizin sevgisine ve affına nail olacaklarını, ömürlerinin Rızıklarının artacağını iki cihan serveri Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle haber veriyor. Kim ömrünün uzamasını ve rızkının artmasını isterse Yüce Allah'tan korksun ve yakınlarını ziyaret etsin ve onları görüp gözetsin. Bu duygularla hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyor. Bu mübarek günün hayır ve güzelliklere vesile olmasını, ülkemiz ve bütün İslam ülkeleri için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyor. Bizleri günahlarımızın affedildiği cennet ve cemaliyle ilahiyeye müşerref olacağımız gerçek bayramlara ulaştırmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Kâle aleyhissalâtu vesselâm, "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe lî ve lekümü't tevfîk." Elhamdülillahi hamdel kâmilîn vessalâtu vesselamu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'în. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه، فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وبقية العشرة المبشرة وآل بيت المصطفى، وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد كلمة الحق والدين. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden emin ve mahfuz eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle Allah'ım. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul buyuransın. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allah ya'muru bil-'adli vel-ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha 'anil fahşai وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye Kur'an'da size öğüt veriyor. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرُوا اللّٰهَ تَكْبِيرًا.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.